Bir sonraki dersimiz cebir. Ah, bu Nathan. Çok yakışıklı. Okulun en yakışıklı çocuğu. Onu seviyorum. Ama bana asla bakmayacak. Ah, Nathan geldi. Herkese merhaba. Aa, Jill fotoğrafım çekmecende ne arıyor? Merhaba Nathan. Ben Jill, senden hoşlanıyorum. Ah merhaba Jill. Ben senden hoşlanmıyorum. Vay be, ne kadar güzel. Muhteşem görünüyorsun bu kıyafet. Parlıyorsun resmen, çok havalı. Ama senin yüzün. Selam Nathan. Çıkalım mı biz senle? Senden hoşlanıyorum, ne dersin? Durun durun, ikiniz de benim tipim değilsiniz kızlar. Nathan, bu da kim? Sen kimsin? O benim erkek arkadaşım. Hayır benim. Ah, nereye geldik? Kızlar bir meydan okumaya geldiniz. Hadi bıyıklarını çıkar. Bende bıyık falan yok. O varmış. Kontrol etmem gerekiyor. Berbat. Sakin olmalıyım. Bunu halledebilirim. Kesin bir planım var. Maskeden başlayacağım. Hizmetçime ihtiyacım var. Ah, buradasın zaten. Maskem nerede? İyi. Dudaklarım için altın rengi bir yamayla başlayalım. Harika. Gözlerim içinde. Şimdi de doğru titreşmeleri içeren maskeyi takıyorum. Bu maske cildimi pürüzsüz yapacak. Bu ne yapıyor? Aloe vera'ya ihtiyacım var. Harika bir maske olur ondan. Açıyoruz, harika. Tüm yapışkan aloe'yi çıkarıyoruz. Daha fazla ihtiyacımız var. Hazır. Bunu atacağız. Biraz daha fazla ekleyelim. İyice sıkalım. Harika. Maskeyi karıştırıyoruz. Hazır. Yüzüme sürüyorum. Güzel. Cildim pürüzsüz ve güzel olacak. Ay, bu çamur ama korkunç. Ha, tamam, maskeyi alabilirsiniz. Yüzümdeki tüyleri lazerle aldıracağım.
Mhm.
İşte böyle. Hadi bakalım. Yüzüme ve tüylerime mükemmel oldu. Şimdi tüylerim yok. Yine güzelim. Pürüzsüz bir cildim var. Sende ne var? Seni zeki cilt. Ben de yüzümdeki kiri yıkadım. Şimdi çok güzel. Aa, ışıl ışıl ama şu tek kaşın alınması gerekiyor. Sakızla fazla kılları temizleyeceğim. Aa, çok acıttı. Aa, bu prosedürden hoşlanmadım. Ama tek taş yok şimdi. Harika. Ne? Gözlerimin önünde iyileşiyor ve daha güzel oluyor. Ama buna ne dersin? Bu aletle dudaklarımı büyütebilirim. Ne? Bende öyle bir şey yok. Ama elektrikli süpürgem var. Aa, şimdi onu çıkaramıyorum. Aa, Tayra yardım et.
Sonucu görelim. Ah ne kadar güzel dolgun dudaklar. Icı, sende ne var? Oh, hayır. Ne kadar korkunç. Hadi seni kurtarayım. Ah, bu zordu. Teşekkürler Tayra. Beni kurtardın ama artık dudaklarım güzel. Ben zaten güzelim ama bir şey eksik tabii ya. Makyaj yapalım. Hemen kişisel makyaj uzmanımı çağırmalıyım. O benim için en güzel makyajı yapacaktır. Alo Gloria, çabuk gel. Aha buradasın zaten. Evet, yardımına ihtiyacım var, duydum. Hemen geldim. Seni bir güzel yapacağım. Bayılacaksın. Tüm malzemelerimi getirdim. Bu fırçaya ihtiyacım var. Oh, hayır bu değil, buna. Ah buldum. Ah, yüzüne biraz pudra sürelim. Tamam, bunu kullanacağım. Tam gereken. Vay be, ne kadar çok pudra var. Eh, tabii pürüzsüz mat bir cilt istiyorsan böyle yapmalıyız. İşte birazcık daha. Vay canına. Ben böylesini istemem. Ben başka bir şey yapacağım. Evet. Ben de böyle boya paletim var. Ve fırçam yok. Ama spor ayakkabıma bir peçete yapışmış. Onunla yapabilirim. Gerçekten çok iyi oluyor. Far sürdüm ve dudaklarımı boyadım. Çok güzelim. Ha, biraz pudra alacağım. Tayra'nın makyajcısından. Hiç kimse fark etmez. Böyle harika bir desen yaptım gözümde. İşte bu hoş görünüyor. Dudağımda da yaptım. Ne kadar havalı. Oh, aman tanrım Tayra, harika görünüyorsun. Biliyorum. Gloria işini çok iyi yaptı. Teşekkürler. Başka bir şey gerekmiyor. İşte ödemen. Aa, teşekkürler Tayra. Parayı seviyorum. Aa, bu da ne böyle? Bana bir dolar karşılığında bir şey yapabilir misiniz? Aa, işte böyle. Ve bu da senin için çok pahalı. Aha, bir dolar için. Tayra'nın makyajı çok güzel ama benim saçlarım harika olacak. Uzun ve güzel saçlarım var. Onlarla yapabileceğim çok şey var. Aa, buldum, spor ayakkabılarımızı çıkarıyoruz ve bağcıklarını çıkarıyorum. Onları küçük parçalara keseceğim. Şimdi de at kuyruğuma fiyonk yapıyorum. Çok tatlı oldu değil mi? Ama bu yeterli değil bence. Başka ne yapsam? Aa, ev ödevimde çok fazla yıldız var. Onları saçıma yapıştırabilirim. İşte böyle. Şimdi saçım çok havalı görünüyor.
Hoşuma gitti. Tayra nasıl olmuş? Vay be! Benim kendi kuaförüm var. Tam olarak neye ihtiyacım olduğunu biliyor. Saçlarımızı saralım. Mükemmel. Şimdi onları kırmızıya boyayacağız. Ay ne pis kokuyor. Tayra kes şunu. Nefes alamıyorum. Neredeyse bitti. İşte bu kadar. Saçlarım artık çok güzel. Altın bir taş da takalım. Kendimi bir milyon gibi hissediyorum. Bir tek kıyafet kaldı. Bu konuda hiçbir sorunum olmayacak. En moda mağazasından istediğim her şeyi satın alabilirim. Aa, buldum. Satın alıyorum. Bu elbise mükemmel. Ben de elbiseme biraz hava katmaya karar verdim. Pamuk yapıştıracağım. Vay be, kendimi gerçek bir prenses gibi hissediyorum. En güzel görünüyorum. Jill, sen nasıl hissettin? Benimkisi daha iyi. Hayır, bana pamuğunu atma, geç şunu. Saçımı bozacaksın. Lilian, çok hoşsun. Ah, bu benim için mi? Hey, yetişmeyin. Durun bir dakika. Ah, özür dilerim Nathan. Benim Tayra. Hatırlıyor musun? Tayra mı? Çok güzel olmuşsun. Bugün senin için. Bu benim ilk günüm. Kabul ediyorum. Sonsuza dek seninle olacağım. Kızlar güzelleşti ve aşklarını buldular. Meydan. Genel olarak bence bir deniz kızı öncelikle güzel olmalı. Evet, tamamen katılıyorum sana. Çünkü güzel olan her zaman en iyisini alır.
Pekala, onun hakkında ne diyorsunuz?
Evet, o çok iyi. O süper resmen, onu seviyorum.
Pekala, ya o?
Ay, berbat. Bakamıyorum bile. Vay be, ama ben hiçbir şey yapmadım. Aha, neredeyse yakalanıyordum.
Ay, o çok korkunç.
Bu dehşeti kaldır deniz kızlarını, utandırma. İşte böyle, al bakalım. Aa, hayır, bu su olamaz. Ay, ne olacak? Ben deniz kızına dönüştüm. Merhaba.
Aa, bu
Çirkin bir deniz kızı. Şimdi bir sürprizimiz var senin için. Al bakalım seni korkuluk. Ah, şimdi ne yapacağım? Burası bir depo. Orada saklanabilirim. Oraya gideceğim. Hadi kapatalım.
Hey aptal şey! Çık oradan korkunç şey!
Bizden saklanamazsın.
Tamam, yani dışarı çıkamam. Etrafta bakalım bir neler varmış. Tamam, bu ilginç bir şey aslında. Bu bir oyuncak, tek boynuzlu at. O çok tatlı. Çok tatlısın biliyor musun? Ve kuyruğun da sana çok yakışıyor. Yumuşacık ve ondan harika bir peruk yapabilirim. Pardon tek boynuzlu at ama bunu kullanmalıyım. İşte böylesi çok daha iyi. Tamamdır. Vay be, orada ne var? Bu makyaj malzemeleri. Hmm, orada ne var? Ah, orada bant var. Ne yapacağımı biliyorum. Şimdi birazcık makyaj yapacağız. Bantı alıyorum ve yüzüme yapıştırıyorum. Sadece gözlerim kalacak. Şimdi fırçayı alıyorum ve boyaya daldırıyorum. Gözlerimi boyadım. Mükemmel oldu. Sanırım fena değil. Aa, burada ne var? Bu da işimize yarayacak. Ama birazcık bir şey daha lazım. Kaşık gayet iyi olur. Gözlerimizi onunla yapacağız. İşte böyle. İkincisi de bitti. Zor değildi. Ve çok güzel oldu. Evet, çok beğendim. Pekala, burada ne var? Bakalım. Ha, tabandaki desen çok havalı. Bunu kullanabilirim. Hadi böyle boyaya daldırdım. Ve mükemmel makyajım oldu. Çok güzel. Aa, aklıma bir fikir geldi. Bu parmaklık sayesinde görünüşümüzü daha da güzelleştirebiliriz. Ve tebeşire de ihtiyacım olacak. Şimdi ızgarayı şablon olarak kullanacağız. Harika, işte böyle. Cool efekti çizmeyi başardım. Şimdi ise böyle güzel olduğumda çıkabilirim.
Şimdi bu kapıyı açacağım. Hadi bakalım. Açılmıyorsa kıracağım demektir. Hadi dikkat.
Ha? Neler oluyor orada? Bu ses de ne, gürültü ne?
Vay be, vurdum. Hiç de fena değil. Ama sıkıştım.
Çok güçlü.
Ama ikinci elim var. Aa, kapı neredeyse kırıldı. Of, buradan çıkamıyorum. Hey, yardım edin, beni dışarı çekin. Hadi biraz daha.
Aptallar. Biraz acı çeksinler. Bu fıçı çok iyi oldu. Ah, Hadi, harika. Tam istediğim boyutta. Mükemmel. Bakalım neler varmış. Evet, kesinlikle işe yarayacaktır. Döküyoruz. Her şeyi döktük. Harika. Burada köpük de var. Bence bu da işe yarayabilir. Onu da oraya gönderelim. Çok iyi. Şimdi de birkaç şişe kırmızı boya ekleyeceğim. İşte bu kadar. Şimdi de bu fırçayla karıştırıp kuyruğumu boyayacağım. İşte bu, baksanıza. Kuyruğum artık çok parlak ve çok güzel. Bakmaya doyamıyorum. Güzel olmak ne kadar havalı. Öpücük.
Harika.
Ay teşekkürler, çok naziksiniz. Ah bir şey eksik. Ah tabii ya. Süslere ihtiyacım var. Bakalım neler varmış. Bu da işe yarar. Bunu da alalım. İşte şimdi tamam oldu. Süsler geldi ve fiyonk ve kurdeleler çok işe yaradı. Bu yüzden her şey çok güzel oturdu. Mükemmel görünüş. Ama ne eksik acaba? Ah tabii ya. Ne kadar güzel kulaklar bunlar. Çok tatlılar. Ne düşünüyorsunuz? Evet, sanırım bu kadarı fazla artık. Tamam, tavşan kulaklarını çıkaracağım. Ya belki bu fil mi? Tamam tamam, kaldırıyorum. Ya belki Mickey fare? Ya hiçbir şey bezemiyorsunuz. Tamam öyle olsun. Vay canına. Bu kulaklar gerçek deniz kulakları nasıl? Teşekkürler. Ben de çok beğendim. Ay, her şeyi çok sevdim. Sanırım artık çıkmanın zamanı geldi. Çıkıyorum. Herkese merhaba. Yeni görünüşümü beğendiniz mi? Nasıl oldum? Öncesini ve sonrasını karşılaştırın ve kıyaslayın. Ne kadar güzelsin. Artık senin bir fotoğrafını istiyorum ve hep yanımda.
Aynen öyle. Artık bende de senin ve Judy'nin kocaman bir posteri var.
İşte siz de gülüyordunuz bana.
Hey, ayaklarını kaldır. Ne duruyorsun?
Teşekkürler. Sen de burada dur. Aynen.